Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karlı yollardayız arkadaşlar. Karlı yollarda ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Aga bir buza bak. Buza bakar mısınız? Buz arkadaşlar yani. Baksanıza teker nasıl kayıyor. Frenler test ettim mi arkadaşlar? Hatta video dışında buradan bir tur gittim. Yani dikkat edersek bir sıkıntı olmayacak. Neyse, şu kamerayı tutarak il ilerleyeceğim arkadaşlar. Sizler için. Sizler de bir abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse şöyle kamerada şöyle olmak şartıyla gideyim bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Ses geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama ben şu anda çok zorlanıyorum yani. Tekere bir bakın arkadaşlar. Teker, teker gözüküyor mu? Çok zor. Herhangi bir yerde buz çıkabilir. Kayıp düşebilirim. Ölürüm. Her şey olabilir. Bakayım. Aa arkadaşlar bakın. Buz. Buz buldum. Bakın abi şu anda olduğum yer buz. Tekerin üstüne gittiği yere bakayım. Aa bu tekerin üstüne gittiği yerde buz. Kayıyor. Şimdi arkadaşlar şu buzun dışına çıkacağız. Bakayım aynen bu orta full buz abim. Buzun dışına çıkıyoruz arkadaşlar. Tekerlerimiz tıkandı. Abim. Bakayım bura buz değil aynen. Buradan gideriz arkadaşlar. Kamera çok sallanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bakalım burada birazcık zorlanacağız. Gitmeye çalışıyorum. Abim çok zor. Hadi be. Kar yağışı da başladı arkadaşlar. Şimdi birazdan geri döneceğiz arkadaşlar. Kar yağışı var. Kar yağışında kalmayalım arkadaşlar. Teker arkadaşlar dişleri tıkandı. Demin burada bir kaymıştım. Dikkat edeyim gene kaymayalım arkadaşlar. En fazla sağa sola kayarız yani. Çamur oluruz. Yolu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan gitmiştim arkadaşlar. İzleri görüyorsunuz zaten. Bir de arkadaşlar geri döneceğiz. Ya bunun geri dönüşü var. Ay. Çok zor, çok zor. Çok zor abi, çok zor. Şu anda full kar oldu. Belli oluyor mu aga? Yanımda da kimse yok ki. Haydi. Hadi gidelim abim. Şuradan. Allahu Ekber. Evet, kara saplandık. Allah'tan küçük kar. Ön arkadaşlar şöyle arkamıza baka baka dönüşümüzü gerçekleştirelim. Tamamdır abicim. Abi kayıyorduk. Bakın arkadaşlar gene buz buldum. Gene buz buldum.
Ya böyle bir video çekmeyecektim. Aklımda yoktu ama siz görün diye ortamı bir çekeyim dedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar üstüme çok kar düşüyor. Bu arada arkadaşlar kar dışarıdan dışarıda arkadaşlar bir vlogumuzu yapalım arkadaşlar. elli abone yüzümü gösteriyorum. O yüzden abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. elli abone olduğumuz gibi direkt facecam'li videolara başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle sizinle beraber ilerleyelim arkadaşlar. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ben bir ayağım şöyle açıkta gideceğim arkadaşlar. Yoksa burada net düşeriz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok kayıyor. Vallahi arkadaşlar çok tehlikeli. Ya benim böyle bir şey yapmam bile yani. Şurada şurada yaralanmama mal olabilir. Çok kar yağıyor arkadaşlar. Benim acil eve gitmem lazım. Zaten yakındı. Arkadaşlar buranın çıkışından direkt eve gideceğim. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar ben de evime giderken sizinle de hemen bir videomuzu bitirelim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. elli abonede yüzü göstereceğim. O zaman görüşürüz.